Zeytinyağı nasıl oluşur bilir misin? Zeytinyağının oluşabilmesi için binlerce zeytinin sıkıştırılması gerekir. Peki inci nasıl oluşur? Denizin derinliklerinde o basıncın altında, istiridyenin içinde, istiridyenin kendi sadefinde yetişir. Peki elmas nasıl oluşur? O da yerin altında nice derinliklerde, nice basınçların altında, baskıların altında oluşur. Tohumlar da karanlıklarda yetişir, toprağın altında. Neden bunları söylüyorum? Ne zaman kendini sıkılmış, baskı altında, karanlıkta, dertlerin, kederlerin, imtihanların arasında sıkışmış bir halde hissedersen sana müjde olsun. Neden biliyor musun? Çünkü yüreğinden bir elmas, ruhundan nice inciler çıkartacak güçlü dönüşümler ve güzellikler seni bekliyor demektir. Kelebekler ne kadar güzeldir değil mi? Ama o güzelliğe kavuşabilmeleri için tırtılın metamorfozuna katlanması lazım. O kozanın içine girecek ve çilesini çekecek. Hayat da bizi bazen kendi kozamıza alır. Izdırap çekeriz. Klostrofobik sancılar yaşarız. Ama gün gelir o koza bir açılır, karanlıktan aydınlığa bir çıkarsın. O zaman anlarsın ki boşa değilmiş hayatın imtihanları. Seni güçlendirmek içinmiş her sana misafir gelen kederler, dertler, imtihanlar. Öyleyse ne yap? Sürece ve Rabbine güven. Ne yapma? İsyan etme.